Niğde'de karnındaki şişlik ve nefes darlığı nedeniyle hastaneye başvuran elli sekiz yaşındaki kadının karnından kırk santimetre çapında beş beş kilo ağırlığında tümör çıkarıldı. Niğde'de yaklaşık iki beş yıldır karnında şişlik olan ve bir süredir buna bağlı olarak nefes darlığı yaşayan kadın Ömer Halisdemir Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne başvurdu. Kadın Hastalıkları ve Doğum Kliniği N D E Uzman Doçent Doktor Bülent Çakmak tarafından muayene edilen kadının karnında tümör tespit edildi. Yapılan ameliyatla kadının karnındaki kırk santimetre çapında ve beş beş kilo ağırlığında tümör çıkarıldı. Doçent Doktor Bülent Çakmak, bu tip operasyonların Türkiye'de oldukça zor gerçekleştirilen ameliyatlar arasında olduğunu kaydetti. Doçent Doktor Çakmak, kanama ve çevredeki diğer organların yaralanma riski yüksek olan bu ameliyatı sorunsuz bir şekilde gerçekleştirdik. Bu ve birçok ameliyatın artık merkezimizde yapılıyor olması hastalarımız için büyük bir rahatlık. Birkaç yıl öncesine kadar hastaların kapalı yöntemle rahim alınması kitle ameliyatları için büyük illere sevk ediliyordu. Artık Niğde'de başarıyla yapıyoruz bunları dedi. Kulak ağrısı şikayetiyle hastaneye götürülen çocuğun kulağından çıkanlar hayrete düşürdü. Kulak ağrısı şikayeti nedeniyle hastaneye götürülen çocuğun kulağından örümcek çıktı. Bu tarz haberlerin devamı için T V H B R'ye abone olup beğeni göndermeyi unutmayın.